Ve Profesyonel Vizyon'la karşınızdayız. Bu haftaki programımızda Almanya'ya yeni adım atan herkesin aklındaki ortak sorulara yanıt arayacağız. Oturumdan adres kaydına, sağlık sigortasından çocuk parasına, kreş ve okul sisteminden dil desteğine kadar Almanya'daki ilk 90 günün kritik adımlarını konuşacağız. Tüm önemli başlıkları sizden gelen sorularla birlikte ele alacağız. Bluecard CEO'su Mehmet Özer'le birlikteyiz. Mehmet Bey, hoş geldiniz yayına.
Teşekkür ederim, hoş bulduk, merhaba.
Şimdi bugüne kadar Almanya'ya gidiş sürecini tüm ayrıntılarıyla konuştuk.
Doğru.
Şimdi artık Almanya'ya ulaştı ve yerleşmeye karar veren birisinden bahsediyoruz. Ülkeye işte valizini aldı, ülkeye ulaştı, yeni evine geçti. Peki gerçek anlamda ne zaman hayata tam olarak başlamış sayabiliriz bu kişiyi?
Evet, şimdi 12. bölümdeyiz galiba. Bu zamana kadar işte hangi meslek grupları, hangi vize türüyle gider, ne aşamalardan geçer, vize süreçleri nedir, dil nedir, meslekler nedir, bunlar hakkında kısaca konuşmuştuk. Şimdi madem gidiliyor, gidildik, şu anda gittikten sonra neler yapacağız? Bunlar hakkında birazcık bahsedelim dedik. Almanya'daki en önemli konu, yani olmazsa olmaz konu adres kaydı. Anmeldung dediklerimiz adres kaydının olması gerekiyor. Yani bu adres kaydı olmadan hiçbir şekilde ne bir banka hesabı açabilirsiniz, ne çocuklarınızı okula kaydettirebilirsiniz, ne orada oturumunuzu alabilirsiniz, ne göç idaresiyle iletişim kurabilirsiniz. Yani adres kaydınız, yani posta adresinizin olduğu bir adres kaydınız olmadan hiçbir işlem Almanya'da yürümüyor. Ana esas konu bu. O yüzden gider gitmez ilk başta yapmamız gereken bir adres kaydınızın gerçekleştirilmesi gerekiyor. Bu adres kaydı nasıl ilerliyor? Oturmuş olduğunuz evin bir ikamet sözleşmesi, yani kira sözleşmesi ve Türkiye'de olmayan ekstradan bir evrak daha isteniliyor. Ev sahibinizin, yani ev sahibinizin size bir referans yazısı vermesi gerekiyor ve bu şekilde de adresinizin bir kaydını tamamlıyorsunuz.
Bu işlem zor mu peki? Bir randevu vesaire şart mı?
Tabii aslında prosedürü, bürokrasisi Almanya çok yoğun, her zaman çok yoğun. Ama bu zor bir işlemler değil, sadece prosedürler var. Evinizin adresini, işte ev sahibinizin referans yazıları, işte vizeniz gibi evraklarla beraber kolaylıkla yapabilirsiniz. Ama öncelikle randevu almanız gerekiyor tabii ki.
Peki bunun bir süresi var anladığım kadarıyla.
Tabii.
Belli bir süre içerisinde adres kaydının tamamlanması gerekiyor.
Hı hı.
Tamamlanmadığı durumda herhangi bir ceza uygulaması var mı? Ve tüm eyaletler, eyalet sistemi olan bir ülke olduğu için tüm eyaletlerde bu geçerli mi?
Tabii eğer ki bir süresi var tabii ki. Sizlere ortalama olarak işte başvuru yaptıktan sonra işte 2 hafta, 3 hafta içerisinde bu kayıtlarınızın tamamlanmasını isteniliyor ama bazı eyaletlerde nüfusun yoğun olması ve bu kayıtların biraz daha yoğun sürmesiyle beraber randevu bulunamayabiliyor. Onlarda şöyle bir şey olması lazım. Tabii ki cezai işlemi yapılabilir bunlarda. Ona dikkat edilmesi lazım. Randevu bulunmuyorsa bile mail olarak bunun talebinde bulunduğuna dair bir yazıyı elinizde bulundurursanız işte biz talepte bulunduk, biz bürokrasiyi bekliyoruz, süreci bekliyoruz gibisinden bir cevap alabilirsiniz. Ama ortalama olarak 2-3 hafta içerisinde Anmeldung'la ilgili olarak randevunuz gelir.
Peki bu oturum kaydı yapıldıktan sonra ne oluyor? O süreç nasıl işliyor?
Şimdi öncelikle oturum kaydımızı tamamlaması lazım. Oturum kaydı olmadan hiçbir işlem olmuyor gerçekten. Yani bankalar hesap dahi açmaz. Çocuklarınıza kayıt dahi yapamazsınız. İşverenle ilgili olarak sıkıntılı. Yani Almanya'da her şey posta yoluyla gidiyor. Yani bizimki gibi dijital olarak işte bir e-devlete girelim, interaktif vergi dairesine girelim, işte oradan sürecimizi takip edelim gibisinden bir sistem şu ana kadar geçmiş değil. Yavaş yavaş geçmeye çalışıyorlar bu arada. Orada en önemli olan şey sizin posta adresiniz. Yani bir adres kaydınızın olması gerekiyor. Çünkü her şey oraya gidiyor. Yani en ufak bir trafik cezası dahi yesiniz. Ya da işte 5 euroluk televizyon vergisi yazısı bile gelse o bir dosya oluşturuluyor, zarfa koyuluyor, postaya veriliyor, posta adresinin posta adresinize bırakılıyor. Siz onları alıp okumanız, işte yazmanız, sonra onun ödemesini yapmanız lazım. Tekrar da postaya geri koymanız lazım. Anmeldung en ana konumuz. Bugünkü konumuzun başlığı zaten oturum kaydımız olacak. Bunu yaptıktan sonra da hızlı bir şekilde direkt banka hesaplarınızın açılması lazım. Çünkü maaşlı bir şekilde çalışacağınız için işverenin maaşını yatırabileceği bir resmi bir bankanın olması gerekiyor. Bankalardan da öncelikle randevu alacaksınız. Randevu aldıktan sonra banka hesabı açmak için gidebilirsiniz. Ama banka hesabı açmak için de en önemli temel konu tabii ki oturum kaydınız.
Evet, hazır bununla ilgili aynı zamanda şunu da sormak istiyorum. Şimdi çocuk yardımı yapan ülkelerden biri Almanya.
Tabii.
İşte anne olarak gittiğiniz zaman bu Anmeldung işlemi, yani adres kayıt işlemi yapılmadan önce çocuk yardımı için başvuru olabiliyor mu?
Hayır.
Onu da yapamıyorsunuz.
Adres kaydı olmadan hiçbir şey yapamıyorsunuz.
Hiçbir şey yapamıyorsunuz.
Yani bu aslında oraya gittikten sonra pasaportunuzla beraber oraya gittiniz. Oraya gittikten sonraki en temel konunuz adres kaydı. Adres kaydınızı yaptıktan sonra kademeli olarak işte önceki adres kaydınızı yapıyorsunuz. Daha sonrasında işte ikamet kayıtlarınız falan tamamlanmış oluyor. Ondan sonra yabancılar şubeye geçmeniz gerekiyor. Yani öncelikle Almanya'ya gittiniz ailenizle beraber. Evinizi tuttunuz. Evinizi tuttuktan sonra bir oturum kaydınızı yaptınız. Daha sonrasında oturum kayıt belgeleriniz geldi. İkametiniz, Anmeldung'unuz geldi. Daha sonra yabancılar şubeye gidiyorsunuz ve oturum izninizi alıyorsunuz. Yani adres kaydı ayrı, oturum izni ayrı. Sonra oturum izninizi alıyorsunuz. Oturum izninizi aldıktan sonraki diğer süreçleri işte başlamaya başlıyor. Ondan sonra işte süresiz oturumlar, sonra vatandaşlıklar gibi, çocuk yardım paraları gibi konular bir sonraki aşamada ilerliyor tabii ki.
Bir de bir izleyici sorusu var. Onu da hatta ekranlara getirebiliriz. Merhaba, biz iki çocukla Berlin'e geldik. Eşim işe başladı ama ben evdeyim. Almanca bilmiyorum. Sabah kalkıyorum, evde oturuyorum. Tek başıma dışarı çıkmaya korkuyorum. Her şey çok yabancı. Nereden başlamalıyım? Bu sanırım Almanya'ya genelde göç eden insanların genel sorunu olarak da öne çıkıyor.
Evet. Aslında doğru. Biz çok sık karşılaşıyoruz bunlarla. Aslında biz giden herkese söylüyoruz, eşler için de söylüyoruz. Yani mutlaka yani siz en azından işe gittikten sonra eşinizin de bir bakkala, bir markete gidip rahatlıkla ihtiyaçlarını karşılayabilecek kadar bir Almanca öğrenmesi gerektiğini söylüyoruz. Uyum kursları ya da Almanca kursları var. Bunlarda bazen yabancılar şube, yani oturumun işleminizi tamamladıktan sonra yabancılar şubeye gittiğinizde yabancılar şube size bunu şart da koşabiliyor. Yani diyor ki size oturumunuzu veriyoruz. İşte örnek veriyorum 4 yıllık size oturum vereceğim, 3 yıllık oturum vereceğim ama eşinizin de mutlaka işte şu kursa gidip şu kursta işte B1 seviyesine kadar, A1 seviyesine kadar ne artık uygun görüyorlarsa bunu da tamamlaması lazım gibi söyleyebiliyor. Benim tavsiyem buradan daha gitmeden, hiç kimse daha gitmeden, zamanınız da varken yani oturup vize işte randevu tarihlerini bekleyene kadar mutlaka bir şekilde öğrenilmesi lazım. Aslında burada eşten daha çok çocuklar için daha çok önemli bir durum var. Çünkü çocuklarda akran zorbalığı, yani akranlarda her yerde, bizde de vardır, Türkiye'de de var. Çocuklar oynayamaz. Oyun oynadığı zaman oyuncağını isteyemez, gel dediklerine gelemez, git dediğinde gidemezse çocuk biraz daha kendi içine kapanık olabilir. O yüzden biz çocuklara da, eşlere de, yani tüm aile bireylerinin en azından gitmek istedikleri ülkede belli bir Almanca öğrenmelerini istiyoruz.
Belli bir araştırma yapılıp o eğitime hazırlanıp o şekilde gidilmesi daha doğru.
Ya kendileri için daha özgürler. Ya şimdi buradan gittikten sonra 25-30 yaşında biri ya da 35 yaşında biri artık yani oturup da bir yere giderken yanına birini alıp da işte bana şunu alır mısın, bunu hesabı öder misin demek biraz zorlayabilir. O yüzden bunları öngörmek lazım.
Peki bir diğer en çok sorulan sorulardan biri tabii ki belgeler. Çünkü çok sorun yaşanıyor aslında belgelerle ilgili ve özellikle tercüme konusu da kafa karıştırıcı bir alan olduğunu düşünüyoruz.
Evet.
Şimdi hangi belgeler Almanca olmalı? Hepsinin Almanca olması şart mı? Yani İngilizce belgeler kabul ediliyor mu?
Şimdi bazı eyaletlerde kabul ediliyor ama biz çoğunlukla herkesten mutlaka Almanca olmasını istiyoruz. Almanca yeminli tercümanlardan çevirmesini istiyoruz. İstenilen belgeler tabii ki buradan giderken öncelikle bütün evraklarınızı yanınızda götürmesi lazım. Yani çocuklar varsa çocukların okul bilgilerini, diplomalarını, okul kayıt bilgilerini. Eğer ki bir sağlıksal bir problem varsa bunların raporlarına kadar her şey yanlarında olması lazım. Çünkü hayatınız sıfırdan bir hayat değil. Hayatınız kaldığınız yerden devam edeceksiniz. Yani üzerine koyarak devam edeceksiniz. O yüzden gerekli olan bazı evraklar var, işte pasaportlarınız gibi, işte ikamet belgeleriniz, işte Türkiye'deki işte eğitim belgeleriniz, sağlık belgeleriniz. Buna tabii ki Almanca çevirisinin olması yabancı şube isteyecektir. Ama tabii ki bir de bunlar tasdikli olması lazım. Yani noter tasdikli ya da yani sadece çeviri yaptığım gibisinden değil. Noterde bunlar evet doğrudur, buradaki bilgiler doğrudur diye yazması gerekiyor.
Onaylanması gerekiyor.
Onaylanması lazım.
Bir izleyici olarak sorayım peki, bu randevu bulmak çok zor. En büyük sorunlardan biri. Onu nasıl çözmemiz gerekiyor?
Randevular evet Almanya genelinde çok sistematik ilerliyor her şey. Yani randevu bulmak evet bazen zor olabiliyor. Takip edilecek ve başvurular yapılacak. Özellikle göç idaresindeki durumlarla ilgili bazen randevu alıp da randevuya gidemeyen adaylar oluyor. Bu özellikle sabah işte akşam saatlerinde sabah 7-8 civarında falan tekrardan yeşile dönen randevu boşlukları falan oluyor. Buradan bir Önerimiz olsun. O saatler arasında girerlerse boş randevu tarihleri tekrardan yakalayabiliyorlar. Boşa düşen randevu tarihlerini. Bunlar olabilir. Randevular için de daha sistemli gidilmesi lazım. Yani en son işte gittikten sonra bu şimdi randevu mu alacağım gibisinden değil. Randevu alması gerektiğini biliniyor. 2-3 haftada gelineceğini de biliniyor o randevuların. O yüzden önce randevusunu alıp ondan sonra işte belediye işlemlerini yapıp daha sistematik, daha kontrollü ya da varsa işte bununla ilgili bir danışman falan bunlardan da destek alaraktan yapabilir tabii ki.
Az önce bu çocuklu ailelerle ilgili sorunun daha hassas olduğunu konuştuk ama biraz aşmak istiyorum bunu.
Hı hı.
Çünkü orada artık işte kreş, okul, dil konusu gibi pek çok kalem var.
Hı hı.
Özellikle Almanya'da devlet nasıl bir yapı sunuyor? Yani çocuk yardımı yaptığını biliyoruz ama diğer kalemler için nasıl bir şeyle karşılaşacak gidenler?
Şimdi
Özellikle çocuklu aileler için oldukça önemli.
Almanya sosyal bir devlet. Yani Almanya sadece çocuk için değil, aile için de, yani sizin bugününüzde yarınınızı da tamamıyla kontrol altında, tamamıyla destekçi olarak ilerleyen bir yapı içerisindeler. Kaydınızı yaptıktan sonra yani orada oturduğunuz artık işiniz hazır, artık oturum kartınızı da aldık, harcınız var. Belediyede sizin evinize en yakın olan kreşlerden çocuğunuzu kayıt yaptırabiliyorsunuz. Eğitim zaten ücretsiz. Daha sonrasında eğer ki en yakın olan okulda bir kontenjanla ilgili sıkıntı varsa ondan bir daha, yani biraz daha uzağındaki okulda kayıt yaptırabiliyorsunuz. Biz zaten belediyeyle hangi kayıt yaptıktan sonra bir yazınız geliyor. Hangi okullara, işte hangi bölgedeki okullara kayıt yapabilirsiniz gibi bir hoş geldiniz yazısı gelebiliyor. Bazı eyaletlerde işte eyaletimize hoş geldiniz, işte bundan sonraki süreçlerle ilgili burada buraya yazabilirsiniz, buradan buraya arayabilirsiniz gibi bir destekleyici bir yazı asabiliyorlar. Orada yine okul kayıtları da hangi okullara gidileceği orada yazabiliyor. Ücretsiz okullar, kreşlerle ilgili 0-6 yaş arasındakilerde kreş uygulaması var Almanya'da. Kreşlerde yer bulmak evet biraz sıkıntı olabiliyor. Çünkü çok yoğun bir şekilde. Özel kreşlerde de biraz maliyeti yüksek. Devlet kreşleri de yer bulmak biraz sıkıntı. O yüzden öncesinden planlamalarınızı yapıp yani yerinizi önceden ayırtarak yaparsınız. Herhangi bir sorun yaşamazsınız.
Ya ben çocuk konusundan devam etmek istiyorum.
Evet, tabii.
Ya özellikle şimdi çocuğumuzla birlikte Almanya'ya gittik. Dil sorununu işte anneler için, eşler için konuştuk ama çocuklar için herhangi bir destek sunuluyor mu? Yine programlar var mı devlet tarafından?
Var tabii ki. Şimdi öncelikle biz buradaki aileleri diyoruz ki çocuklarınızın yaşına göre uygun Almancayı mutlaka öğretin. Yani şimdi özellikle işte 0-6 yaş ya da 0-5 yaş diyeyim hatta. Buranın zaten konuşabileceği kelimeler de zaten belli. Bunlar çok daha rahat bir şekilde Almanca kelimeler öğrenmeye çok açık oldukları için öğrenilebiliyor. Bunlar tabii ki o ilk okula gidince bir uyum okulları oluyor. Uyum okullarında Almancayı öğretmeye çalışıyorlar. Oradaki öğrencilerle oradaki müfredata uyumunu sağlatmaya çalışıyorlar. Aylık sınavlar yapılıyor. Aylık sınavlarda eğer ki baktığınız yeterliliği var, artık evet bu öğrendi, artık konuşulanları anlayabiliyor durumda varsa sonra normal eğitim durumuna çekiyorlar. Bu konuda çok sistemli, çok güzel ilerliyorlar. Ama benim tavsiyem hiç kimsenin yıl kaybı da olmaması için. Yani diyelim ki burada lise 1'e giden bir öğrenciniz var, yani çocuğunuz var. Almanya'ya gittikten sonra bir yıl uyum okulunda bekleyene kadar Burada Almancayı en azından burada tamamlatıp oraya gittikten sonra direkt kaldığı sınıftan devam ederse en azından çocuğun bir yılı kaybolmamış olur. Bir de tüm aile aynı anda yabancı dile odaklanıp da çalışırsa bunu bir oyun gibisinden olduğunu söylüyor. Geri dönüşlerimiz o şekilde oluyor. Çünkü belli işte akşam belli bir saatte hep beraber artık Almanca çalışması lazım. Çocuklar da bunu bir oyun olarak görüyor. Aileler de, eşler de bunu biraz daha iştahlı öğrenmesi lazım. Çünkü çocuklar da öğretmesi lazım. Kendi arasında da iletişim kurması lazım gibi. O yüzden tabii ki gitmeden öğrenmek çok önemli ama öğrenmeden gidebiliyorlar mı? Çocuklar tabii ki gidebiliyor ama orada uyum okulları var.
Ne kadar erken başlanırsa, ne kadar destek görürse çok daha
Tabii. Herkes için o şekilde. Yani bazı mesleklerde biz burada gitmeden şeyleri söylüyoruz. Yani bazı mesleklerde Almanca dil şartı yok mesela. Bu sefer adaylar diyor ki Almanca dil şartı yoksa hiç Almanca öğrenmeme gerek yok. Biz de diyoruz ki o şekilde değil. Yani evet, Almanca dil şartınız gerek yok, doğru. Ama senin bir arkadaşın işte aynı meslekte olan başka bir arkadaşın Almanca öğrendiyse onu tercih edebilir işveren. Ya da oraya gittikten sonra çok zorluk çekebilirsiniz.
ya hayatını sürdürülebilmek için de lazım.
Tabii ki yani çocuğunuz Allah göstermesin çocuk hastalanabilir, bir şeye acil ihtiyacınız olabilir, bir evinizde bir usta çağırmak zorunda kalabilirsiniz, komşunuzla ya da birisiyle bir iletişim kurmanız gerekebilir, markete gidebilirsiniz en basit. O yüzden öğrenmesi lazım. Yani her seferinde de ısrarla bunu söylüyoruz. Tüm yayınlarda ne konuşursak konuşalım konu buraya geliyor. En çok zorluk çekenler de burada oluyor zaten.
Peki çocuk parası dedik, veriyor devlet tarafından. Peki kimler alabiliyor çocuk parası? Yani herkes başvuru yapabiliyor mu yoksa belli kriterler mi var? Bu süreç nasıl?
Oturumunuzu aldıktan sonra oradaki yani yabancılar şubesinden oturum kaydınızı aldıktan sonra çocuk başına yardım parası alabiliyorsunuz. 250 euro olması lazım minimum başlangıç. Çocuk başına işte bunları almaya devam edebiliyorsunuz. Ne isteyecekler sizden bundan? Oradaki oturum kaydınızı, işte ailenizin işte sigortası var mı, işte nerede yaşıyorsunuz, nerede çalışıyorsunuz, bordronuz, bunları isteniliyor. Daha sonrasında tüm çocuklarınız için şey alabiliyorsunuz. Çocuk yardım parası çok rahatlıkla alabiliyorsunuz.
Evet, yine bir izleyici sorusuyla o zaman devam edelim. Ve yine daha önce Almanya'ya giden bir izleyicimiz var. Eşimle ve iki çocuğumuzla geçen ay Münih'e taşındık. Henüz oturum kartlarımız çıkmadı ama vize süremiz dolmak üzere. Kindergeld başvurusu yapabilir miyiz? Yoksa kartları beklemek zorunda mıyız? Aslında benim sorduğum soruların toplamı gibi bir şey olmuş bu da.
Aynen. <laughs> Başvuru yapabilirsiniz. Zaten yani orada biraz önce belirtmiştik. Bununla ilgili olarak biz kaydımızı da yaptık, başvurumuzu da yaptık. İşte randevumuzun gelmesini bekliyoruz. İşte tarzında bir şey yaparak söyleyebilirsiniz ama oturum kaydınız olmadan da eğitiminizi devam ettiremeyeceksiniz, çocuk için söylüyorum. Kindergeld olarak da çocuk parasından bahsediliyor. Kindergeld dedik, çocuk parası. Çocuk parası alabiliyorsunuz ama talebinizde tabii ki yani süreniz azaldıysa da tabii ki onun tekrardan yeni olan evrakı sunmanızı isteyeceklerdir. Yani o kağıdın gelmesini bekleyeceklerdir.
Peki bu Almanya'da sağlık sigortasının dahil olma sürecinden de bize biraz bahseder misiniz? Herkes için otomatik bir sistem mi? Başvuruyla mı işliyor? Nasıl oluyor bu?
Burası biraz daha Burası biraz daha farklı.
Zorlu bir süreç mi?
Bizdeki gibi devletin işte zorunlu devlet SGK gibisinden değil, devletin ve özel olarak da ayrım yapılmış. Aile bireylerinizi kendi üzerinizde kayıt ettirebiliyorsunuz. Aile bireyleriniz de sizden yararlanabiliyor. İsterseniz özel, isterseniz de devlet tarafından yapılmış olan devlet sigortalarını tamamlayabiliyorsunuz. Zor bir süreç değil. Dediğim gibi sadece işte oturum kaydınız, vatandaşlık şey, oturum kaydınız, ikamet belgeleriniz, çalışma belgelerinizle beraber kaydınızı tamamlıyorsunuz. Şeyinizi aldıktan sonra sigortanızı eğer ki özel yaptırdıysanız da bunu da tabii ki işverene belirtmeniz gerekiyor.
Peki banka hesabı kısmına geleceğiz. Onu da az önce belirtmiştiniz işte bu adres kaydı olmadan banka hesabı bile açamıyorsunuz diye.
Evet, kesinlikle.
Neler gerekir bunun için? Başka bir kalemleri var mı? Bir de dijital bankalar mı yoksa klasik bankalar mı daha uygun olur diye editörüm özellikle yazmış bunu. <laughs> Dikkat çekmiş bu noktaya.
Şimdi şöyle, banka kaydı oluşturabilmek için mutlaka yani süresiz oturumunuz ya da oturum kaydınız olmasa da ikamet kaydınızın olması gerekiyor. İkamet kaydınız olduktan sonra mutlaka şeye geçmeniz, bir randevu alıyorsunuz. Randevuyla beraber evraklarınız isteniyor, işte pasaportunuz, işte çalışıyorsanız maaş bordrolarınız, evinizin adresi, vizenizin türü, hangi vize türüyle geldiğiniz gibisinden bazı evraklar size isteniliyor. Randevunuz geldikten sonra bunları işte gidip evraklarınızı veriyorsunuz. Sonra bazı evrakları imzalıyorsunuz tabii ki işte. Bizimkilerden biraz daha çok bir evrak isteniliyor. Almanya'daki sistemde şöyle, onları belirteyim bankayla alakalı konuşurken de. Şey yapamazsınız yani elinizde çok bir nakit para bankadan çekelim, işte maaşım geldi, maaşımı tamamı nakit olarak çekeyim, nakit olarak göndereyim ya da hesabımda çok para var gideyim ben bunu nakit olarak bankaya yatırayım tarzındaki şeyleri bankalar çok fazla sevmiyorlar. Her şeyin olabildiğince dijital ortamda ilerlemesini istiyorlar. Tabii ki devlet bankaları var, normal büyük özel bankalar var ama bir de online bankalar var. İşte oturum kaydı olmadan daha işte Anmeldung işlemleri tamamlanmadan bazen banka hesapları gerekiyor. Bunları online bankacılıklar da yapılabiliyor ama işverenlerin çoğu bunu kabul etmiyor. Bir de devletsel durumlarda ödemeler yapacaksanız, bazı işte vergi ödemeleri yapacaksanız bunu online bankaların bazıları kabul edilmiyor devlet tarafından. O yüzden tabii ki o isim vermeyelim ama işte tüm Almanya'daki bütün herkesin bildiği, tüm dünyada meşhur olan bankalar da tercih edilebilir. Tüm süreci oradan takip edeceksiniz çünkü. Yani her şey, paranız geldi, gitti, onu yaptınız, bunu yaptınız, maaşınızın yatması gibi, işte çocuk yardım paralarının alınması gibi her şey banka hesaplarında kullanılacak.
En önemli adımlardan biri bu yani.
Tabii ki. Yani bazı işte online bankacılıklar oluyor. Onlar işte devletsel bazı konularda onları kabul etmeyebiliyor. Yani mesela çocuk yardım parası alacaksınız. İşte online bir bankacılık kullanmışsınız. Onu bazen devlet kabul etmeyebiliyor. Devlet, yani normal resmi bir banka olmasını isteyebiliyor. Onları araştırsınlar. Ya banka hesabı açmak şeydi. Bir de banka hesabını açmakla ilgili bir de işletim ücretleri oluyor tabii ki. Yani böyle Yıllık 50 euro gibi böyle bir işlem parası falan alabilirler bazen. O da bilgileri olsun. O yüzden her bankaya gidin de her bankadan Türkiye'de hani bizim tüm bankalardan banka kartlarımız, tüm bankalarda hesaplarımız var ya. Onlara gerek yok. Hangi bankayı kullanacaksanız onu yapabilirsiniz daha sağlıklı olarak.
Orada bir şey. Evet, yine bir izleyici sorusuyla devam edelim o zaman. Bu oturum randevularıyla ilgili özellikle sorular çok fazla gelmiş. Oturum randevusunu aldık ama 2 ay sonrasına bu sürede çalışabilir miyim? Geçici bir belge veriliyor mu diye sormuş izleyicimiz.
Randevu belgeleri eğer ki başvuruyu aldık, o randevu 2 ay sonrasına geldiği belge varsa çalışmaya devam edebilir. Yani o biz o tarihi bekliyoruz gibi.
Ama o belgeyle birlikte başvuru.
Tabii ama yani hiçbir kaydı yok, süresi bitti ama yeni kayıt da alamıyor. Yani randevusu da yok. O durumda biraz sıkıntı olabilir. Mutlaka başvuru yapılsın. Zaten yapmış. 2 ay sonrasında randevu aldığında dair belge varsa hiçbir sorun yok. Direkt çalışabilir.
Yine benzer bir soru bu süreç ilerledikten sonra.
Hı hı.
Eşim özel sigorta yaptı, ben devlet sigortasındayım. Çocuğumuz hangisine bağlanacak? Böyle bir çelişki olabiliyor mu diye soruyor. Evet, bu da dikkat çekiciymiş gerçekten.
<laughs> Evet, çocuklar genellikle annenin sigortasına bağlı oluyor. Yani çocukları daha genellikle onlara bağlı yapılıyor ama herhangi bir problem yok. Kamu bankası ya da normalde de devam edilebilir. Herhangi bir sıkıntı yok.
Bir sorumuz daha var yine izleyiciden gelen. 3 yaşında çocuğum var. Türkçe dışında hiçbir dili bilmiyor. Hatta bunu da az önce sizle uzun uzun konuştuk.
Hı hı.
Almanca bilmediği için okulda dışlanır mı diye korkuyorum. Almanya bu konuda destek sağlıyor mu? Mehmet Bey, siz de altını çizmişsiniz özellikle akran zorbalığı vesaire konularını.
Ya Ya şöyle, akran zorbalığı Almanya özgü bir durumdan bahsetmiyorum.
Yok, evet, tabii ki.
Bizim ülkemizde de var. Yani o yaş grubundaki çocukların çünkü acıma duygusu demeyeyim de yani onun ne yanlış olduğunu ya da karşı tarafı kırmak için söylediğini tabii ki düşünmeyebilirler. Çocuk kendisini kötü hissedebilir. Ama genel olarak bir ırkçılık yok Almanya'da. Yani siz işte Türksünüz, siz busunuz, siz şusunuz. Çocuk işte sen Türksün, sen oynama, sana işte sana cevap vermeyeceğiz gibisi bir konu yok.
Evet.
Ama oynarlarken de tabii ki burada da hiç konuşamayan bir çocuk varsa normal anaokuluna sınıfı da gitse bunu biraz daha öteleyebilirler. O yüzden gitmeden öğrenmeleri çok daha sağlıklı olur.
Gelişmesi. Peki Mehmet Bey, yayınımızın artık sonuna doğru geldik. Bunca bilgi ve deneyiminiz artık yani hepsini anlattınız bize. Almanya'ya taşınan dediğimiz gibi o süreci Almanya'ya gelme noktasında işledik bugün.
Teşekkür ederim.
Peki daha Almanya'ya taşınmayı düşünen ve daha yeni gelmiş birine tek böyle kısaca ne söylersiniz, ne önerirsiniz? Böyle kapatalım yayını.
Öncelikle bu biraz önce belirtmiş olduğumuz yasal prosedürleri, Anmeldung işlemleri, işte oturum kayıtları gibi süreçlerdeki randevu sistemlerinde daha planlı ve evraklarla ilgili daha sistemli bir şekilde ilerlemesi lazım. Bu da tamamladıktan sonra da herhangi bir problem olmayacak. Buradaki ufak bir şema da gelmiş.
Evet.
Bu şemada da belirtiliyor zaten.
Yani kaba tabiriyle her şey sistemli sistemli rahat rahat ilerleyebiliyor.
Evet, kısaca şundan da bahsedip böyle kapatalım isterseniz.
<laughs> Tamam, peki.
İlk önce Almanya'ya uçak bileti alır, ardından pasaport kontrolü
Tabii ilk başta geldik, ailenizle beraber uçak biletinizi aldık, tamamladık.
al.
Sonra bir pasaport kontrolünüz olacak. Orada hangi vize türüyle beraber gittikleriniz sizlere anlatılacak. Ondan sonra bu işlemleriniz tamamlandıktan sonra oturduğunuz, artık evinize geldiniz, hemen ikamet kaydınızı yapmanız lazım. İkamet kaydınızı yaptıktan sonra işte nerede oturacaksınız, hangi belediyeye gideceksiniz, bunlar olacak. Sonra Almanya'daki yaşantıyla ilgili olarak artık yavaş yavaş oturum izinleriniz başlayacak. Bu Anmeldung işlemlerinden sonra oluyor. Sonra sağlık sigortaları, vergi numaraları, banka hesapları gibi yavaş yavaş kademeli kademeli ilerliyor hepsi.
Evet, daha sonra da çocuk kaydına kadar ilerliyor.
Daha çocuk kaydı, Kindergeld'ler falan gerçekleşiyor.
Tamam, çok teşekkür ediyoruz Mehmet Bey.
Ben çok teşekkür ederim. Çok sağ olun.
Yayınımıza katıldığınız için, gerekli bilgiler için.
Çok teşekkür ederim. Çok sağ olun.
Artık bu sonraki aşamalarda da Almanya'dan farklı bir ülkeye geçişi konuşacağız herhalde.
İnşallah.
<laughs> Teşekkür ederim.
<laughs> Çok sağ olun.
Evet, Profesyonel Vizyon bugünlük burada sona eriyor. Bluecard CEO'su Mehmet Özer bize Almanya'ya yerleşen birinin yapması gereken adımları tek tek sıraladı. Bununla ilgili de önemli ipuçları bize verdi. Haftaya yine aynı saatte görüşmek üzere. Hoşça kalın, mutlu günler dilerim.